Kendi arzu ve iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Ali Acun Ilıcalı Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ali Acun Ilıcalı, kendi arzu ve iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Ayça Çağla Altunkaya hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın nikah şahitlerimiz.
Ayça Çağla Altunkaya ile Acun Ilıcalı evlendi. İşte düğünden ilk kareler. Acun Ilıcalı bir süredir birlikte olduğu sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile bu akşam nikah masasına oturdu. Sanat ve spor dünyasından birçok ismin davetli olduğu nikah Esma Sultan Yalısı'nda gerçekleşti. Ünlü çiftin nikah şahitlerini ise Esat Yontuç, Ceren Kaplan üstlendi. Gelin Ayça Çağla Altunkaya'nın gelinliği sosyal medyada büyük beğeni topladı. Gelin ve damat düğünün yapılacağı mekana tekne ile geldi. Merakla beklenen düğünün hazırlık sürecine ait görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Daha önce 3 evlilik yapan Acun Ilıcalı uzun zamandır birlikte olduğu kendinden 30 yaş küçük sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile bu akşam dünya evine girdi. Hazırlık sürecinde beyaz bir gelinlik, bir sabahlık giyen ve heyecanını yüzüne yansıyan Ayça Çağla Altunkaya sandalyede otururken zaman zaman da dans etti. Siyah temalı bir düğün davetiyesi tercih eden Ilıcalı ve Altunkaya kıyafet kodu olarak da siyahı seçti. Ünlü çift yalıdaki düğününü yakın çevresiyle yapacağı ise davetiye lütfen sosyal medya olmasın notunu ekledi. Ünlü çift Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkaya bu akşam Esma Sultan Yalısı'nda evlendi. İşte nikahtan ilk kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.